Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağım? Bugün kütük yüklemenin dilim dönmüyor. Arada bir kayıyorum. Kusura bakmayın. Kütük yüklemenin kolay bir yolunu göstereceğim. Tabii bunun için platin derecesi gerekiyor. Yani onu da söyleyeyim baştan da sonradan bu neredeydi, nasıldı diye sormayın. Şimdi ne yapıyoruz burada? Önce bir tane şu kuleden alıyoruz. Bir adet traktör alıyoruz. Bir adet römork alıyoruz. Kütük römorkü. Bir adet kamyon alıyoruz. Sonra kamyona biniyoruz. Hadi bakalım. Kamyona bindik. Hadi. Yanaşabilirsem bakacağım. Yanaştık. Şimdi buradan geri geri gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş. Hızlı değil, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ağır ağır ağır. Oo, şimdi böyle gidiyoruz. Şöyle gidelim, durduk. Şöyle bir düzeltelim burnunu. Şuş oğlum, şuş. Şuş oğlum, şuş, şuş, şuş. Ha, şuş dedik, durdu. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Bunun yanına varıyoruz. Bunun yanına geldik. Ben de bilmiyorum daha nedir, ne değildir. Ha, onu anlayacağız, edeceğiz. Tamam. Şimdi vinci kuruyoruz abi önce. R'ye basıyoruz. Vinci kurduk. Şimdi buradan tuttuk ucunu. Yani halatın ucunu tuttuk. Gidiyor, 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 gidiyoruz. Aa, olma, ne dedi o? Ağzına kırdım. Daha demin denk geldin ya. Şerefsizin halatı. Demin denk geldin ya. Şimdi niye denk gelmiyorsun? Ha, buna denk geldi. Buna takalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sonuçta bir yere takacağız ben bunu. Orası olmazsa orası olur. Yani sonuçta ben bunu bir yere takacağım. Yani onu taktım onu. Şimdi burada F1 modunu arada bir açıyorum. Ben de bilmiyorum. Daha yeni öğrendim. Ha, yanlış anlamayın.
Lan ne manevra yaptım be. Oha oha ne manevra yaptım be. Lan yavaş lan yavaş yavaş. Şimdi buradan geldik. Aga. Tamam mı? Nerede bu halatın ucu? Halatın ucu nerede lan? Ha. Halatın ucu burada. Abi halatın ucunu bak böyle kamyonu böyle yanaştırıyoruz. Ama benim gibi böyle yamur yumur yanaştırmayın. Şöyle. Olmadı. Oldu mu? Dur. Oldu mu? Olmadı. Olmadı. Şöyle yapacağız. Dengeleyeceğiz. Dengeleyeceğiz. Tutturabilirsem dengeleyeceğim abi. Tutturabilirsem dengeleyeceğim abi. Ha, dur. Az daha şöyle bir yaparsak. Şöyle baktığımız zaman iyi iyi. İdare eder. Siz çaktınız davayı. Şimdi abi buradan geldik. Şunu şöyle getiriyoruz abi. Geldi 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 geldi. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Bak. R'ye bastığınız zaman zaten o sizi takip ediyor. Tamam mı abi? Gel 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 gel. Hop. Dur abi. Emmi dur. Tamam. Bunu bağlıyoruz abi. B'ye basarak. Bunu bağladık ama bak. Aklınızda olsun. Bu kısarı bağlamayın abi. Birer birer. İkişer ikişer yaparsanız işin içinden gidiyor. Şimdi şeyi kapattık abi. Otomatik takibi kapattık. Şimdi ne yapacağız? F1'e bastık. Tamam mı? J'ye basıyoruz. Kütüğü havaya kaldırıyoruz. Kaldırdık. Tamam mı? Ondan sonra M'ye basıyoruz. Yavaş yavaş ama. Yavaş yavaş. Çok değil bak. Ağır ağır. Ağır ağır. Hızlı yaparsanız takılır. Ağır ağır. Ağır ağır. Bak hızlı yapıyorum ben kendim. Ağır ağır. Tutturamadım mı? Dur. Dur. Tutturamadım. Heh.
Bunu biraz ayarlamakta biraz sıkıntı yaşarsınız ilk baştan ama bunu şöyle yapabilirsiniz. İlk baştan bir ayarladınız mı abi? Tamam mı? Efsane bir şey olur bu. Hiç uğraşmazsınız. Yükleyeceğiz diye hemen bunu getirdik abi. Şöyle geniş açıdan bakalım. Böyle kalktırıyoruz abi. Kalktırıyoruz, kalktırıyoruz. Asılıyoruz böyle. Kalktırıyoruz, kalktırıyoruz, kalktırıyoruz. Oo, az daha kalktırdık, az daha kalktırdık. Az daha kalktırdık. Tamam. İndiriyoruz bunu. İndir oğlum, indir. İndir lan. Ha, indirdik. Oha. Lan. Ağzına tükürdüğümü. Nereye indi bak. Vay şerefsizin oğluna bak. Kaldır. Senin git ağzına tükürdüm. Bak gördün mü nereye girmiş bak bak. Ağzına kırdım nereye girmiş. Ben böyle olayım biliyorum zaten bak. Tamam mı? Heh, tamam. Bunları indirelim de. Şimdi. Nasıl yapıyorduk? Ha. Bu böyle geldi. İşte dediğim gibi ya bunu tutturamadım ben şeysini. Dur abi dur bir dakika. Bu ağzına kırdım yapacağım ben. Dur dur dur. Ben bu ağzına kırdım yapacağım abi dur. Dur ağzına kırdım ben. O kütüğü bu kamyonun üstüne koyacağım ben. O kütüğü ben bu kamyonun üstüne koyacağım abi. Dur. Çarkına tükürdüğüm kütüğünü ben buraya koyacağım. Gel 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 gel. Oo, dur şimdi. O çarkına tükürdüğüm kütüğünü ben buraya koyacağım abi. Koymazsam gece uyku uyuyamam. O kütük oraya konacak abi. Ha. Ağzına kırdığımın kütüğünü oraya koyacağım ben. Gel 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 gel. Oldu mu bu ya? Dur bakalım bir. Bu oldu mu lan?
Ha vallahi bu oldu gibi. Dur bakalım bir. Gel lan buraya. Gözünün oğlu. Gel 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 gel. Oo, bana gelme, bana gelme lan. Bana gelme altına. Tükürdü, bana gelme. Bana gelme. Şerefsiz. Kaldır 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 kaldır. Heh. Bana gel bana. Ya mantığı anladınız işte siz ya. Fazla şey etmeye gerek yok yani. Siz mantığı anladınız. Benden daha iyi yaparsınız. Şöyle bir şey yapabiliriz. Biraz salarız. Tamam mı? Bak. Ben dedim ya, ben bu kütüğü buraya koyacağım dedim abi. Heh. Ben bu kütüğü buraya koyacağım dedim abi. Mantık bu abi. Heh. Ama bu. Tabii bunu benim kadar şey yapmazsınız ama siz daha iyisini yaparsınız. Mantık bu abi. Ha. Kütük kondu. Abi işte abi. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi indik. Tamam. Bunu bağladık. Tabii bunu eliniz alıştı mı daha seri olur. Daha güzel olur. Ya kamyon niye gidiyor şimdi? Ben onu anlayamadım. Bak. Oyunda hata mı var acaba? Dur. Oo. Ohoy! Oyunda sorun var. Hataya bak, hataya. Oy anam oy, hataya bak. Ohoy!
Abi sorun var. Anam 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 oy babam oy oy. Yani mantık güzel. Yani benim mantık güzel de. Oyunda sorun var. Ama bunu anlayamadım niye böyle oldu. Ama bunu çözerseniz bana da haber edin. Ben anlayamadım bu işi. Siz anladıysanız bana da yazın. Ya böyle bir şey düşündüm ben de. Güzel olurdu aslında. Ağzına kırdığımın bu niye böyle yaptı onu anlayamadım. Neyse. Dediğim gibi ağzına tükürdüğümün bokunu buk yani şey yani buk yani buk diyorum ha, yanlış anlamayın. Bukunu bir bulurlarsa, sorunu çözerlerse iyi olur. Mantık bu. Uysa da yaptım, uymasa da yaptım. Ne diyeyim? Hadi abim. Selametle. Videoyu tabii bu arada şey yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Benim kanalı. Ben bunu çözdüğüm zaman size haber veririm. Ya da benden önce siz çözersiniz. Siz bana haber verin. Ha, kim önce çözerse o ona haber etsin. Ağzına kırdığımın ne güzel sistem bulmuştum. İçine etti. Ulan hevesim kursağımda kaldı. Adi şerefsiz sistem. Yapacak bir şey yok. Tükürdüğümün sistemi güzeldi ama olmadı. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Ha. Hadi. Selametle, selametle.